Feryat ediyor. Beni sizden oy isteyen bir siyasetçi gibi dinlemeyin lütfen. Geçmişte en güçlü siyasi makamların getirdiği unvanlardan nasıl soyunmayı, arınmayı bilmişsem şimdi de yapabilirim. Eğer feryadım sağır kulaklara ulaşabilecekse, eğer yüreğimin yangını başka yürekleri de tutuşturabilecekse, her şeyi geride bırakıp ünvansız, makamsız, çilekeş bir yolcu gibi yalın ayaklarla yollara düşebilirim. İşte yürek yangınımın nedeni. Her yanı sahte bir hayat inşa ediliyor etrafımızda. Kahramanları sahtekarlar olan bir hayat. Bir sahtekarlık pandemisi yaşıyoruz adeta. Her şeyi anlamsız kılan bir sahtekarlık. Ve iktidar bu sahtekarları ödüllendirerek bu virüsün herkese bulaşmasını teşvik ediyor. Neredeyse istiyor. Ey ahlakını, erdemini, aklını, vicdanını kaybetmiş iktidar. Anlam dünyamızı yok ettiniz. Diplomalarınız sahte, üniversiteler anlamsız. Akademik ünvanlarınız sahte, ilim anlamsız. Mülakatlarınız sahte, sınav anlamsız. Tapularınız sahte, mülk anlamsız. Gazze için döktüğünüz gözyaşı sahte, vicdan anlamsız. TÜİK verileriniz sahte, istatistik anlamsız. Dışarıdan müdahalelerle yozlaştırdığınız yargı sahte, adalet anlamsız. Algı operasyonlarınız sahte, hakikat arayışı anlamsız. Değerli kardeşlerim, teşhisi doğru koyalım ki tedaviyi doğru yerde arayalım. Evet, bir büyük ahlaki çöküş yaşıyoruz. Bu ahlaki çöküşle birlikte değerlerini, ilkelerini, meşruiyetini kaybeden sistem de çöküyor. Kimsenin kimseye güveninin kalmadığı, nihayetinde de hiçbir vatandaşın devlete, sisteme güveninin kalmadığı bir çöküşe doğru gidiyoruz. Devlet mührü ile verilen belgenin bir noter belgesi kadar güveninin kalmadığı bir sistem yaşayabilir mi? Hasta hekime, davacı hakime, talebe hocaya, müşteri esnafa, yolcu sürücüye güvenini kaybederse doğacak kaosun sonuçları ne olur? Evet, bu artık münferit yolsuzluk olmaktan çoktan çıkmıştır. Biz tam 5 yıl önce Gelecek Partisi olarak hazırladığımız Temiz Siyaset Belgesi'nde bunun adını koymuştuk. Bu bir sistemik yolsuzluk düzenidir. Kimse bütün bu sahtekarlıkların iktidar sahiplerinden bağımsız olduğunu iddia etmesin. Bakın sadece bir örnek vereyim ki vahameti görün. Ankara 16. Ağır Ceza Mahkemesi'ne kabul edilen iddianameye göre 6 Şubat depremlerini fırsat bilen dolandırıcılar Çevre Bakanlığı'nı ofis olarak kullanıp çakarlı araçlarla kurbanlarını Beştepe'ye götürüp sözleşmeleri orada imzalatıyor.
Sahte kimlik kartları bastıran sahte daire başkanları ve sahte genel müdürler milyonlarca liralık vurgunlar yapıyor. Eğer bu bakanlık ve Beştepe yetkilileri bu vurgundan habersizlerse gaflet içindedirler. Bulundukları makamları hak etmiyorlar. Eğer bu sahtekarlıkların içindelerse bunun adı da ihanettir ve en ağır cezayı hak ediyorlar. İşte aziz kardeşlerim, bütün bu çürümüşlüğün ve kokuşmuşluğun sebepleri ortak. Neyi düzeltmeyi konuşursak konuşalım, neyin bozulduğunu itiraf edersek edelim, çuvala neyin sığmadığını her gün geçen gün ne kadar tecrübe edersek edelim, sebepler aynı, aynı, aynı. Şeffaflık yoksa denetim yoksa, denetim yoksa güven yoktur. Güven yoksa zaten ortada konuşulacak hiçbir şey yoktur. Bir sistemik ahlak kuramamışsak ve Allah'ın ölümlü kullarının insafına kalmışsak vay halimize. İşte o halimiz ortada. Geldiğimiz nokta ortada. Bin defa uyardığımız geçmesin bu sistem yoksa ülkeyi batırır dediğimiz, halk tabiriyle evliyayı bile bozan bu düzen ne ahlak dinler ne de itikat. İstediğiniz ideolojiye, istediğiniz dine, mezhebe, kültüre mensup olun. Aslında sizin bir tek dininiz, itikadınız, mezhebiniz olur. O da ahlaksızlık dini, ahlaksızlık ideolojisi, ahlaksızlık mezhebi, ahlaksızlık kültürüdür. O bataktan bin defa hacca gitseniz çıkamazsınız. Hacdan fotoğraflar yollayıp kamuoyunu etkilemeye çalışsanız da o sistem sizi yutmuştur. Tevbe bilinçli olur, ilimle olur, hakikati aramakla olur. İşte bu sistem böyle bir sistem. Sizi içine çeker de çeker. Her şeyin sahtesi sarar etrafınızı. Sadece diplomalar, akademik ünvanlar, tapular, vatandaşlıklar, tezler mi? Sadece mülakatzede öğretmenin, memurun yerine listelerle koltuk makamını kapanlar mı? Sadece tüyü bitmemiş yetimin hakkını köprünün ayağına, yolun asfaltına, hastanelerin, üniversitelerin kampüslerine yatıran haramzadeler mi? Sadece gözü madenden kudurmuş ağaç ve doğa soykırımcıları mı? Kendini adam zanneden bürokratlar, iş yapamaz hale gelmiş bakanlar, el kaldırıp indiren vekiller, sahte imanlı iktidara meşruiyet sağlamak için çırpınan kavuklular, kızım Fatıma dahi olsa diyen o mübarek zatın sünnetini sadece hep bana Rabbena zikri çekerken hatırlayan münafıklar. İşte bu düzende bugün bunu, yarın başkasını konuşuruz. O yapmış, bu yapmış, laikmiş, muhafazakarmış, oymuş, buymuş önemli değil ey halkım. Sistemi ahlaklı kılmazsak, bırakın ahlaklı adam aramayı, bırakın ahlaklı adam yetiştirmeyi, elimizde kalmış ahlak timsallerinin bile yok olup gittiğini izleriz güneşli gözlerimizle. Bugün olan da budur. Sisteme erdem giydirmek lazım kişiden önce. Düzene ahlak libası giydirmek lazım. Bireye de ahlaklı düzenin ahlaklı insan anlamına geldiğini işte o zaman öğretmiş oluruz.
Zira bütün bu sahtelikler öncelikle sistemik ahlaksızlığın ve düzenin körlüğünün eseridir. Sistem hesap vermezse kişiden hesabı nasıl sorarsın? Sistem üç maymunu oynarsa dürüst adamı nasıl kollarsın? Şöyle bir düşünün Allah aşkına. O yeni doğan çetesinde bebeklere kıyanlar cesareti nereden alıyordu? Sahte diplomayla akademik ünvan kovalayanlar, onlardan rüşvet alıp onların yolunu açanlar cesareti nereden alıyor? Hadi Allah'tan korkmuyorlar da peki bir hesap soran da gün gelir çıkar gelir diye hiç mi korkmuyorlar? O diplomalarla makam mevki edinenler gün gelip bu sahtekarlığın ortalığa dökülmesinden, hadi geçtik yasaları, çoluk çocuklarının, torunlarının yüzüne bakamamaktan hiç mi korkmuyorlar? Neden? Nasıl korkmuyorlar ve nasıl olup da bu derece cesurlar, bu derece pervasızlar? Muhtemelen şeytan bunların kulaklarına şöyle fısıldıyor. Düzen o kadar bozuk ki, ahlaksız, hırsız, arsız o kadar fazla ki merak etmeyin sıra size gelmez. Bütün günahkarlar birbirlerinin günahlarını örterler. Siz de erdemli, onurlu, çalışkan insan görüntüsünde yaşayıp gidersiniz diye fısıldıyor muhtemelen şeytan bunların kulaklarına. Neden ve nasıl mı korkmuyorlar? Elbette ki sebep bu sistemin çürümüşlüğü. Bu çürümüşlüğe güveniyorlar. Elbette ki sebep bu düzenin kokuşmuşluğu. Bu kokuşmuşluktan cesaret alıyorlar. Elbette ki sebep sistemin denetimsizliği, sahipsizliği, çürümüşlüğü. Daha ne olsun? Ne yangınların, ne depremlerin, ne kazaların sorumlularını affetti bu sistem. Bu nedir ki? Ne baronları kaçıran bakanları görmezden geldi bu sistem. Ne şirketlerin arsızlıklarını ÇED raporlarıyla ödüllendirdi bu sistem. İktidara büyük Türkiye özlemiyle hiç sorgulamadan destek veren kardeşlerim. Böyle bir sistemik yolsuzluk düzeni kuranlar Türkiye yüzyılını kurabilirler mi? Dünya hızla sistemik bir depremin içinde neredeyse 3. Dünya Savaşı'na giderken sağlam temellere dayalı güçlü bir ülke inşa edebilirler mi? Dünyaya adalet, vicdan ve medeniyet dersi verebilirler mi? Nitekim edemiyorlar, veremiyorlar. İşte Gazze'de dünyaya rezil olan iki yüzlü siyasetleri. Maalesef bu hükümet başından bu yana bu konuda ciddi bir sınav veremedi. Bir Güney Afrika, bir Brezilya, bir İrlanda, bir İspanya kadar olamadı. Elin batılısı dediklerimiz nice evrensel hukuki normlara geri adımlar attı, nice limanlarını İsrail gemilerine kapattı, niceleri İsrail askerlerini ülkelerinde kovmaktan beter etti, soykırım cellatlarına hem sivil hem resmi tepkiler ardı ardına geldi. Daha 2 gün önce Atina Belediye Başkanı, bakın Cumhurbaşkanı, Başbakan, Bakan değil, Atina Belediye Başkanı İsrail'in Atina Büyükelçisi'ne insanlık dersi verdi. Filistin ve soykırım içerikli duvar yazılarını eleştiren elçiye gıda yardımı kuyruğundaki çocukları öldürenlerden demokrasi dersi almıyoruz dedi. Bakın daha geçtiğimiz hafta Hollanda iki Siyonist bakana ülkeye giriş yasağı koydu.
Bazılarını tutukladı askerlerin. Biz ise İsrail'e karşı alınacak pek çok önlemi içeren, altına pek çok ülkenin imza attığı Bogota bildirisini bile ayak sürüyerek, şerhler düşerek, geciktire geciktire tam bir zillet haliyle imzaladık. Oysa İsrail'e silah ve askeri yakıt transferinin durdurulması, İsrail'le yapılan kamu sözleşmelerinin iptali gibi her bir maddesinin uluslararası hukuki bağlayıcılık taşıdığı Bogota metni günler sonra hiçbir hukuk süreci işletilmeden imzalandı işte. Peki ama eğer bu metin uluslararası bir anlaşma ise anayasanın 90. maddesi gereği meclis onayına sunulmalı değil miydi? Yok değilse bu metni imzalamak için neden bu kadar uzun süre imza beklediniz? Var mı hükümette bu soruların cevabı? Maalesef yok. Çünkü samimiyet yok. Çünkü cesaret yok. Çünkü Trump'a söyleyecek bir sözleri yok. Peki şimdi metni imzaladılar da mesela Bakü, Tiflis, Ceyhan üzerinden yapılan sevkiyatlar konusunda yükümlülük içeren maddelere imza attıktan sonra bakalım ne yapacaklar? Hamasi nutuklar dışında doğru düzgün hiçbir adım atmayan, ne petrol ve enerji ulaşım hatlarını, ne uçuşa yasak bölge, ne ülkemizdeki üsler ve limanların kapatılması, ne ticaretin elle tutulur tarzda engellenmesi, ne diplomatik tehditler, ne Gazze'ye ulaşacak yardımlar, ne açılacak kapılar konusunda bir aktivizm. Soruyorum Allah aşkına. Elle tutulur, sadre şifa, bize güvenen yüz binlerce Gazze'linin dualarının karşılığı olabilecek hangi adımı attınız? O adımlardan hangisi İsrail'i ürküttü, hangisi korkuttu? Hadi yalnız yapamadık diyorsanız, peki bölge ülkelerinin hangi birini, İslam ülkelerinin hangisini, dünyadaki hangi ülkeyi, hangi toplantıda bir araya getirip meselenin ciddiyetle ve gerçekçi bir biçimde ele alınmasını savundunuz ve gerçek bir eyleme dönüştürdünüz? Yapılan göstermelik toplantılardan aklınızda kalan herhangi bir madde kaldı mı? Aksine soykırım cellatlarının silahları ülkemizde sergilenmesin diyen gençleri karga tulumba tutuklamaktan başka akıllarda ne bıraktı bu hükümet? İspanya, Belçika, Kanada, Ürdün, Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri Gazze'ye havadan gıda yardımı yaparken Ankara neyi bekliyor? Trump'tan çıkacak izni mi bekliyor? Bu şartlarda Ankara'da rahat uykularını uyuyabilenler sabah kalktıklarında ne hissediyorlar? Geçtiğimiz günlerde sözü muhatabına söylemeye var mısın başlıklı ses getirici, güçlü bir eylem düzenleyen mütedeyyin toplum kesimleri dahi topa tutan bir troll ordusu yetiştirmekten başka ne yaptınız siz? Onları dahi troll çetelerinin onların üzerine saldınız. O yürüyüşe katılarak sözü gerçek muhatabına ileten ve gerçek özgür vicdanı temsil ettiklerini gösteren bütün sivil toplum temsilcilerine ve vatandaşlarımıza teşekkürü bir borç biliyorum.
Yüreklerinden gelen sesi AK Parti Genel Merkezi önünden saraya duyurmaya çalıştılar ama nafile, engellendiler. Şimdi soruyorum ey ehli vicdan! Avrupa'daki eylemleri meşru, Türkiye'dekileri gayrimeşru ilan eden bir akıl ve vicdandan ne gelebilir, ne sonuç üretilebilir? Bu hafta aynı şuurla Ankara Filistin Dayanışma Platformu'nun yürüyüşünü gerçekleştirecek olan kuruluşlara da başarılar diliyorum. Rabbim Gazze için, Kudüs için, Mescid-i Aksa için atılan her adımın, her gayretin, her eylemin ecrini versin. Allah bütün bu kardeşlerimizden razı olsun. Ülkemizin onuru, gururu oldular. Zulme karşı tek bir somut atamayan, İsrail soykırımının hamisi Trump'a ses çıkaramayan zelil siyasetin sebebi nedir biliyor musunuz? Çok açık konuşacağım. Çok açık ve net söyleyeceğim. Arkalarında Amerika Birleşik Devletleri mahkemelerine intikal etmiş yolsuzluk ve kara para aklama dosyaları, yurt dışında her an el konulabilecek servetleri olanların sesi gür çıkamaz. Zulme ses çıkarabilecek olanlar gemileri olanlar değil, Tarık bin Ziyad gibi gemilerini yakabilenlerdir. Değerli kardeşlerim, güçlü devlet, sivil toplum gibi yardım toplamaya çalışmanın dışında ya da boykot uygulamaya çalışmanın dışında çok daha etkili mekanizmalarla hareket eden devlettir. Güçlü devlet, jeopolitik konumunu kendisi gibi olan ülkelerle beraber insanlığın hizmetinde kullanmaya çalışan devlettir. Amerika Birleşik Devletleri'nin ve batılı ülkelerin raflarında dosyaları olanlarla güçlü devlet olunabilir mi? Sahte diplomalarla, intihal tezlerle 1278 lisans bölümünde hiçbir profesörün olmadığı, bir kısım profesörün de sahte belgelerle profesör olduğu bir ülke güçlü devlet olabilir mi? Bakanlarının bakanlıklarından ihale aldığı ve bırakın yargılamayı, hiçbir ayıplamanın olmadığı bir ülkede güçlü devlet olunabilir mi? Yeni doğan çetelerinin, sahte diploma örgütlerinin, bahis, kara para ve uyuşturucu kartellerinin cirit attığı, eski bakanların bunlarla fotoğraflarının hatta ortaklıklarının olduğu bir ülkede güçlü devlet inşa edilebilir mi? İthalat lobilerinin hayvancılığı ve tarımı bitirmekle tehdit ettiği bir ülkede güçlü devlet, güçlü tarım olabilir mi? Mega projelerinin halkın emaneti hazineyi soyup soğana çevirdiği bir ülkede emanete riayet edilen bir hazine, bir güçlü devlet hayali kurulabilir mi? Emanete hıyaneti savaşta ganimet elde etmekle eşdeğer gören bir zihniyetle güçlü ve ahlaklı devlete kavuşulabilir mi? İHA'larla, SİHA'larla, yapay zekalarla, geleceğin uçaklarıyla övündükten sonra itibardan tasarruf olmaz mantığıyla kamuda israfın önüne geçemeyen ve o teknolojik gelişmeleri, İHA'ları, uçakları, ülkenin ormanları alev alev yanarken kullanmaktan aciz olanlarla güçlü devlet inşa edilebilir mi?
Kokuşmuş siyasetlerine, ranttan gözünü alamayan, menfaatten kafasını kaldıramayan kadrolarla güçlü olmayı bırakın, bunun hayali bile kurulabilir mi? Evet aziz kardeşlerim, bu tablo karşısında yüreğimiz yanıyor. Ama yürek yangınımız milletin hazinesini soyanlara, fakir fukaranın ekmeğine göz koyanlara, gece gündüz çalışan öğrencilerin, gençlerin haklarını sınavlarda yolsuzluklarıyla, mülakatlarda yolsuzluklarıyla yiyenlere karşı öfkemiz ve azmimiz de artıyor. Bugünlerin sonu elbette gelecek. Tepeden tırnağa gerçek bir arınmayı sağlayacak ahlaki bir devrimi birlikte gerçekleştireceğiz. Bu ahlaki devrimle çürümüş sistemi kökünden değiştireceğiz. Sistemik yolsuzluk düzeninin bütün çarklarını kıracağız. Erdemin, adaletin, helal lokmanın, ehliyetin, liyaketin hakim olduğu hakça bir düzen kuracağız. Eğer siz isterseniz, eğer siz irade ortaya koyarsanız, eğer siz ayağa kalkarsanız o günler çok uzakta değil. Değerli milletim, hepinizi Allah'a emanet ediyorum.